Alıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çok basit ama benim üç aydır çekemediğim bir video ile karşınızdayım. Yani basit mi zor mu onu size bırakıyorum. Bence kolay çünkü ben öğrendikten öğrenmeden önce zordu. Öğrendikten sonra kolay oluyor. Bugün size sticker yapmayı öğreteceğim. Bence kolay olacak. Ee, şöyle bu stickerları isterseniz kendiniz çizebilirsiniz. İsterseniz internetten görsellerine yazıcı ya da başka bir şeyle çıkartabilirsiniz. Bilmiyorum nasıl yaparsınız işte. Yani şöyle isterseniz bir kağıdın üzerine kendiniz çizin. İsterseniz e, benim gibi şöyle görseller çıkartın. Bu tamamen size kalmış bir şey. E, ben önce bir tane kendim çizmiştim. Hatta ajandamda var. Onu göstereceğim şimdi size, hazırsınız. Evet, çok hazırsınız şu anda. Şurada bir ajandacığım var. Instagram hesabını aşağıya bırakırım. Bu ajandacığımda kendi çizebildiğim tek şeyi göstereceğim. Şöyle bakın. Şuradaki YouTube şeyini ben kendim çizmiştim. Üzerindeki yazıyı özellikle açık bırakmıştım. Yani kapanmasına gerek duymadığım bir yazı. Okuyan bilir zaten ne olduğunu. Neyse, mesela ben bundan bir sene öncesinde şöyle bir şey çizmiştim. Bu da geçen gün çıkartıp yaptığım sticker. Yani çok bir fark yok. Ya da mesela şu var. Bu benim önceden çizdiğim bir tane. Bu da şimdi şey yaptım. Şöyle tutarsam. Yanlarındakini sayması. Yani normalde benim bu şekilde bir sayfam daha vardı. Sözde onu da video çekecektim. Ama dayanamadım, kendim yaptım. Örnek olarak da göstermiş oldum. Ee, bunun için ne yapıyoruz? Şöyle bir adet pişirme kağıdı kullanıyoruz. Bakın, pişirme kağıdı. Sonra koli bandı ya da selobant dediğimiz ya da bant dediğimiz ne deniyorsa işte buna. Yani ben selobant diyorum, selobant ne diyorlar. Bant diyorum, bant deyince de böyle bir kalıyorlar. Yani bant işte ya, selobant, bant neyse. Bu da koli bandı. Bunu ya da bunu ne isterseniz onu kullanın işte. İsterseniz dediğim gibi kendiniz çizebilirsiniz. İsterseniz çıktı alın benim gibi. Yani ben o YouTube'u kendim çizdim. Bir onu çizebildim zaten. Diğer bu gösterdiklerim e, önceden de. Bakın mesela şöyle şeyler var. Benim burada asılı çıkartmalarım da var. Alayım birazdan elime göstereyim hatta ama e, neyse birazdan oraya gidip göstereyim. Çünkü onları çıkartırsam şunu tekrar takamayabilirim. Neyse, daha fazla bekletmeden bir de makasımı unutmuşum. Onu da alayım geleyim.
Sonra artık videoya başlayalım. Yoksa geç kalacağız. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür bir saat sonrasında tuşu basıp açabildim. Bakın bunlar, şöyle göstereyim. Bunlar benim kendi yaptıklarım. Şu e, üstte gördüğünüz Göksun yazısını kendim çizdim. Ortadaki adı neydi onun? İşte yarısı siyah, yarısı beyazı da kendim yaptım. E, oradaki unicorn'u normalde dövme olacaktı o. Onunla da alakalı ayrı bir video çekerim zaten. E, dövme olacaktı, sonrasında dövme yapamadım. Ondan dolayı unicorn'u çok da severim, unicorn'u zaten bilen bilir. E, onu da öyle şey yaptım işte. Adı neyse işte ona. Mesela bu da benim ilkokulda yapmaya çalıştığım bir adet sticker. Bu görseli internetten çıkartmıştı arkadaşım. Ben bunu ilkokuldan beri biliyorum. Ama neden bu kanalı açtıktan bir yıl sonra bunu çekiyorum bilmiyorum. Lütfen bunu sorgulamayın. Evet. Neyse şimdi bunları keseceğim. Bir saat keserken sizi şey yapmayayım diye. Ee, bu görsellerin benzerlerini e, şu an ekranda kenarda görüyorsunuz. Açıklamayı da bırakırım zaten. Doodle art. Doodle art. Ne deniyorsa işte onun. Doodle çizimler, doodle art. Zaten doodle çizimler dediğiniz zaman e, direkt ekranınıza siyah beyaz bu tip görseller çıkacak. E, siz istediğiniz şeye göre yapabilirsiniz. Mesela ne bileyim mutfak malzemesi istiyorsanız <laughs> istiyorsunuzdur. E, o zaman doodle art yanına işte e, doodle art, doodle çizimler yanına da o yazmak istediğiniz şeyi eklersiniz. Ya da işte eğer ki e, öyle yazdığınızda çıkmazsa o zaman sadece o görselleri siyah beyaz olarak ilave edin. Çünkü renkli çıkartabilirsiniz. Renkli de güzel durur ama ben nedense şu an siyah beyaz daha çok beğendim. Gerçi bunlardan biraz aralarında kırmızılıklar var. Mesela şu kara hindibanın burada olduğunu bilmiyordum ama bu kırmızı çıktı mesela. Şu çok güzel. Onu yapacağım. Zaten ondan daha demin gösterdim. O kendi çizimimde, bu da asılı. Mesela ne çıkartalım, ne çıkartalım. Güzel bir şey olsun. Şu ilk katmanı çıkartayım. Bunları kesmek zor oluyor. Ben bütün bu hafta boyunca bunlarla uğraştım. Yani bundan bir sayfa daha var demiştim ya. O sayfayla uğraştım. Bir haftadır onları yapıyorum. O yüzden çok fazla zaman oluyor. Şimdi şu ilk görsellerin hepsini çıkart, e, kestim. Bunları tek tek keseceğim. Sonrasında zaten izlersiniz birazdan. Arkadaşlar bir adet damlalı görsel kestim ama öyle bir kestim ki hayatınızda böyle bir kesim göremezsiniz. Yani şuna bakar mısınız? Dur, arkası da biraz anlaşılmıyor. Yani tipsizlikte son nokta. Bir önceden şöyle güzelim kestiğim görsellere bakın. Bir de gelip şunun kesime bakın. Ya ya. Allah Allah. Hiç beceremedim vallahi. Ama bunlar daha minik çıkmış. Onlar çok büyük çıkmıştı. Onlar bayağı uğraştıracak.
Aa, bu arada malzemeleri göstermedim. Bir dakika. Gösterdim mi acaba? Hiç hatırlamıyorum. Neyse söyleyeyim tekrardan. Pişirme kağıdı, koli bandı ya da şöyle minik seri bantlardan kullanabilirsiniz. Ve makas. Ve isterseniz internetten, isterseniz kendi yaptığınız çizimleri kullanabilirsiniz. Yani görsel lazım. Başka bir şey ihtiyacınız yok. Ay bu kek çok tatlı çıktı. Hiç görünüyor mu anlamıyorum ama. Allah. Sanki görünüyor. Elime mi yapıştım ya? Şöyle getireyim ben. Böyle tatlış tatlış oldu. Şimdi mesela benim e, geçen gün kestim. Nerede o? Geçen gün bir iki tane kesemediğim görsel kalmıştı. Güllü müllü dallı şöyle bir şeyler. Bir tane de şurada film. Ay ellerim su yapıştı. Bir tane şöyle flamingolu var. Bunları şimdi e, yapıştıracağım. Siz de izleyeceksiniz. Ben neden yerde oturduğumu hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Bunu çok seviyorum galiba. Yerde hep video çekiyorum çünkü alışmışım artık yerde oturmaya. Evet, Allah'a şükür bir şeyler öğrenmişim de yani yapmaya çalışıyorum. Evet, öncelikle şöyle minik bir tane kuş kestim. Bunlar çok küçükler, o yüzden çok zorlanıyorum. Bir tane şöyle üçlü yine kuş, kuşlar kestim. Ee, bir tane şunun adı neydi? Altını çok hafif tutuyorum. Şöyle bir şey kestim. Ok galiba. Ok diyorlardı herhalde. Şöyle bir şey var ama ben bunun büyüklerine şunları keserken çok zorlanıyorum. Bunu nasıl kesebilirim düşünsenize. Yani ondan onu kesmedim. Bunu kesersem geniş çaplı keserim zaten. Benim daha demin görmüşsünüzdür belki, bir dakika. Alayım şöyle. Şunlarla birlikte şöyle görsellerim de vardı. Buradan e, seçeceğim işte. Mesela şu yukarıdaki beşli olabilir. Alttaki beş tane olabilir falan. Bunlardan seçip bunlardan da biraz kestireceğim. Zaten ben bunların hepsini şu an videoda yaparsam bu video bir yarım saati çoktan geçmiş olur. Bir şey bakalım. Tamam. Yani ondan dolayı e, burada sadece size yapılışını göstereceğim. Hepsini yapamam zaten bu videoda. Yani, yani, yani. Neyse şimdi buradan da biraz görseller keseceğim. Sonrasında videoyu devam ederim. Evet. Şimdi size kestiğim hava durumu görsellerinden beş tanesini göstereceğim. Çünkü beş tane kestim.
Öncelikle bir adet bulut kestim şöyle. Geri koydum. Bu arada demin şu gediği göstermemişim. Ama keserken görmüşsünüz zaten. Sonra biraz aralarında, yani aralarında demişim, dış bölümlerinde boşluk bıraktım. Daha hoş durduğunu düşündüm bazılarında. O yüzden şöyle yağmurlu güneşli. Hani nasıl söylesem. Değişik bir hava işte ya. Önce böyle yağmur yağıyor ama bir yandan da güneş var. Öyle bir hava. Sonra işte gökkuşağı falan çıkıyor. Neyse, anladınız işte. Sonra burada karlı güneşli, yani şu an olduğumuz hava durumundan bahsediyor. Neden? Çünkü şu anda e, kar yağacağını söyleyip sadece güneşin çıkması, bu tam bir bu hava durumuna uygun bence. Görsel olarak kullanılabilir. Ve bir adet yaz mevsimini anlatan güneş. Neden yaz mevsimini anlattığını düşünüyorum? Çünkü yazın böyle güneş öyle bir geliyor ki sıcacık oluyor. Ben neden kendi fikirlerimi söyleyip duruyorum ya? Bir tane de şöyle. Bunun adı ne? Parçalı bulutlu mu? Parçalı bulutlu olmaz. İşte bulutlu hava. Çünkü iki tane bulut var. Akla bak ya. Şimdi ben kameranın aya, e, alan bölgesini... Vallahi konuşamıyorum ben ya. Of. Böyle devam edeceğim bu videoya. Evet. <clears throat> Neyse, şimdi saçma sapan geçtiğimize göre kameranın ayarını değiştireceğim ki siz beni değil onları görmelisiniz. Çünkü ben burada yerde çalışıyorum ama siz beni görmeye devam ederseniz yeri göremeyeceksiniz. Evet. Ve bu arada bakayım saate. Oo, otuz beş dakika sonra sınavım var. Hızlı olmam lazım. Hadi kapıyorum ben.
Bu kısmı ses kaydıyla almaya karar verdim. Burada gördüğünüz gibi görsellerim var. Görseller hakkında küçük bir şey söyleyeceğim. Ee, şu şekilde söyleyebilirim. Kendi resim, resim yeteneğiniz güzel olduğunu düşünüyorsunuz veya istediğiniz resimleri, yani ne bileyim. Mesela ben kuş çizebilirim ama buradaki gibi güzel çizemeyeceğimi düşündüğüm için onun internetten görselini çıkardım. Ama eğer ki oradaki gibi çizebiliyor olsaydım kendim de çizmeyi denerdim. Mesela YouTube görselini e, internetten de çıkartabilirdim. Ama o basit bir şey olarak geldi bana ve onu aynı şekilde internette de gördüğümden dolayı zaten, ki bazı insanlar vardır resmin görseline baktığı anda zaten onu çizebilir ya da kafasına koyabilir. Neyse, dediğim gibi isterseniz kendiniz de çizebilirsiniz. Zaten videonun başına beri bunu söylüyorum. Burada pişirme kağıdını kesiyorum ve bantlayacağımı size anlatmaya çalışıyorum. Bu kısmı biraz hızlandırılmış olarak alabilirim. O yüzden Yani şu anda hızlandırılmış olarak gösteriyor çünkü bende. O yüzden belki size de öyle gösteriyordur. Neyse, burada kamera açısı falan çok iyi değil. Bunun için biraz özür dilerim. Umarım daha yakın bir tarihte e, daha iyisini çekmeye çalışırım. Ki bence açıklayıcı bir video olacak ama neyse. Yine tabii ki size kalmış. Burada ekran donmuş galiba. Ya da ben arkada bir şeyler söylüyorum ama şu anda dediğim gibi seslendirmeli yaptığımda anlaşılmıyor. Koli bandını kesiyormuşum. Evet. Koli bandını kesip geleyim. Burada koli bandını pişirme kağıdının üzerine yapıştırıyorum. Bunu e, iki, iki kez uyguluyoruz. Yani önce görselin alt bölümüne koyuyoruz. Sonrasında görseli orta bölümüne koyup üzerine bir kat daha pişirme kağıdı koyuyoruz. Burada pişirme kağıdının üzerine koli bandını koydum ama koli bandı orada çizgi oluşturdu. Arada böyle oluyor. Tekrar çıkartırsam yapışkanı kötü oluyor. O yüzden ben de çıkarmak istemedim. Ve halının üzerine yaptığımdan dolayı köşelere kalktı. Ben de koli bantlarını ya da bantları tutturmaya çalıştım. Yani o yüzden bu şekilde duruyor. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Ben yerde daha rahat çalışıyorum. Her ne olursa olsun. Resim de olabilir. Başka bir şey de olabilir. O yüzden ben yerde yapmıştım. Masam zaten, yani masada da çekebilirdim aslında ama dediğim gibi daha rahat olduğum bir ortamda çekmeyi tercih ederim. Burada görselleri yapıştırmakla alakalı bir şeyler anlatıyorum büyük ihtimal. Bekleyeceğiz. Evet, burada dediğim gibi ikinci katı takıyorum. Daha doğrusu ikinci katı yapıştırıyorum dersek daha doğru bir tabir olur.
Evet arkadaşlar, bunu gördüğünüz gibi şu şekilde yaptım. Şimdi bunu ne yapacağız? Neden iki kat yaptım anlarsınız zaten. Ee, bunun Şöyle başlıyorum şimdi. Arada bakın. Önceden yaptığım görsellerden birini de göstereceğim. Şu şekilde. Kenarında gördüğünüz gibi boşluk var. Eğer o boşluk olmazsa çıkartma olmaz. Nedeni şimdi anlayacaksınız. Burada birini kesiyorum. Bakın mesela bunu böyle kestim. Burada kuşu keseceğim şimdi. Size kuştan örnek vereceğim. Bitti. Görselim burada. Şimdi bunu yapıştırmak için bir alana ihtiyacım var. Hmm. Hemen bir şey getiriyorum bunu yapıştırmak için. Size örnek olarak göstereceğim çünkü. Önce açabileceğim. Şöyle bir kutum var. Sepetim. Bakın şimdi bunu alıyoruz. Aldım ya ben bunu. Birazcık yakınlaştırayım. Böyle yapa yapa. Bunun arkasındaki size yakınlaştırayım. Şu şeyden ayrılıyor. Bu şekilde sökülüyor. <clears throat> Şimdi eğer kenarındaki alan olmasaydı, yani full sadece karakter olarak olsaydı o zaman yapıştıramazdınız. Bu şekilde. Bence tatlı da durdu yani. Zaten daha demin kenarda kendi yaptıklarımı falan da göstermiştim. Ee, umarım çok uzun olmamıştır diyeceğim. on beş dakikayı geçti. Yani olabildiğince kısaltarak size güzel bir video yapmaya çalışıyorum. Ama arada bazı şeyleri de söylemem gerektiğini düşündüğümden ee, dediğim gibi umarım güzel video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.